Merhaba arkadaşlar, Mutfağın Ressamı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir fasulye salatası yapalım. Bu lezzetli tarif için malzemelerimiz iki yüz elli üç yüz gram kadar taze fasulye, bir adet kapya biber, üç yemek kaşığı zeytinyağı, iki diş sarımsak, beş altı kaşık süzme yoğurt, yeteri kadar tuz, pul biber ve karabiber, üç dört adet iri kıyılmış ceviz. Önce fasulyeleri yıkayıp ayıklayalım. Büyüklüğüne göre boyuna ikiye veya üçe keselim. Ardından kırmızı biberi de boyuna jülyen keselim. Tencereye zeytinyağını koyalım. Fasulyeleri ilave edelim, ocakta biraz çevirelim. Rengi biraz değişince kırmızı biber ve sarımsağı koyalım. Ocağı kısalım, sebzeler yumuşayana kadar ara ara karıştırarak pişirelim. Fasulyeler çabuk pişen cinsi olunca kısa sürede yumuşacık oldular. Son olarak tuzunu ve baharatlarını ilave edelim. Servis tabağına yoğurdumuzu alıp biraz kaşıkla yayalım. Üzerine pişen sebzeleri koyalım. Tencerenin içinde kalan yağa cevizleri koyup biraz ocakta çevirelim. Fasulyenin üzerine koyalım. İster meze, ister salata diyelim bu lezzete. Gerçekten harika bir lezzet oldu. Herkese afiyet olsun, sevgiyle kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim.